Hoş geldiniz. Bu videomuzla Mercury yani Merkür gezegeni adlı videomla İngilizce'de possession yani aitlik konusunu incelemeye devam ediyorum. Evet, bu gördüklerimizi tanıyoruz. Bunlar Güneş sistemimizin gezegenleri. Evet, şimdi Güneş sistemimizin gezegenleri ifadesine baktığımız zaman burada hemen in ve i şeklindeki belirtili isim tamlaması ekleri dikkatimizi çekiyor. Yani bu bir isim tamlaması. Evet, bu isim tamlamasının tamlayan olan kısmı güneş sistemimiz, tamlanan olan kısmı ise gezegenler ifadesi. Önce şu güneş sistemimiz ifadesini daha yakından inceleyelim. Güneş sistemimiz ifadesine baktığımız zaman burada miz ifadesi aitlik belirtiyor. Yani bizim güneş sistemimiz. Bu bizim ifadesi Türkçe'de e, istenirse kullanılmayabilen bir ifade ama miz ifadesinin muhakkak ait olunan e, şeye gelmesi gerekir. Yani ne bize ait? Güneş sistemi bize ait. Mizin muhakkak gelmesi lazım. Bizim güneş sistemi diye bir şey olmaz ama güneş sistemimiz diye bir şey tek başına pekala olur. İngilizce'de bu ifadeyi işte our ifadesi karşılıyor. Our ifadesine yakından baktığımız zaman we biz demek. Bu bir özne zamiri. Our ise bunun bizim haline gelmiş aitlik belirten sıfat hali. Evet, dediğim gibi Türkçe'de biz bunu miz ekleyerek yapıyoruz. Şurada gördüğümüz üzere biz Türkçe'de our ifadesini, bizim ifadesini ve miz ifadesini ekleyerek çeviriyoruz. Bizim burada kullanılmayabilir. Şimdi e, buradaki solar system, güneş sistemi ifadesini yakından ele alalım. Solar sistem ifadesine baktığımız zaman e, Türkçe'ye güneş sistemi diye çeviriyoruz ama solar e, tam olarak güneş demek değil. Güneşe ait demek. Şöyle bakalım ona yakından. Sun güneş demek. Solar güneşe ait, güneşle ilgili demek. Yani şurada aslında sun R eki almış. Tabi burada sol şeklinde kelimenin tarihi değişimleri var. O yüzden biz sun'a R geldiğini göremiyoruz e, burada.
Fakat başka bir örnek üzerinden görebiliriz. Mesela pole kutup demek. Pole ifadesine ar getirerek kutuba ait diyebiliriz. Böylece evet, polar bear ne olur? Kutuba ait ayı, yani kutup ayısı. Evet, dediğim gibi burada görebildik çünkü kelimede değişimler olmamıştı. Yani böylece eğer biz solar system ifadesini direkt birebir Türkçe'ye tercüme edecek olursak güneşe ait sistem diye dememiz gerekirdi. Fakat evet, burada zaten isim tamlaması aitlik kuruyor. Yani güneşe ait sistem ile güneş sistemi dediğimiz zaman arada çok da büyük bir benzerlik yok aslında. Evet, solar, bu solar ifadesini bu solar enerji, güneş enerjisi ifadesinden de hatırlayabiliriz. Tekrar edeyim, edeyim. Evet, şuradaki i belirtisiz isim tamlamasının eki zaten şurada bir aitlik ilişkisi kurmuş. Enerjinin neye ait olduğunu, güneşe ait olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla güneş enerjisi demekle güneşe ait enerji demek o kadar büyük bir farkı yok aralarında. Fakat yine solar enerji ifadesindeki solar'ın sıfat olduğunu, güneşte buradaki güneşin ise isim olduğuna yine dikkat edelim. Solar enerji bir sıfat tamlaması iken güneş enerjisi ifadesi belirtisiz isim tamlaması. Evet, böylece our solar system ifadesine geldik. Güneş sistemimiz. Şurada bir i var. Bu i, evet, güneş sistemi ifadesinin belirtisiz tamlama olmasından kaynaklanıyor. Bu i'nin şu solar'daki ara denk geldiğini söyleyebiliriz. Miz ise our ifadesine karşılık geliyor. Evet, our solar system, güneş sistemimiz ifadesini gördük. Yani tamlayanı gördük. Tamlananla devam ediyoruz. Planets, gezegenler. S burada çoğul eki, planet ifadesine planets olmuş, gezegenler olmuş. Şu S evet Türkçe'de in ve i'ye denk gelerek burada aitlik kurmuş. Gezegenler nereye ait? Evet, planets nereye ait? Our solar system, güneş sistemimize ait şeklinde aitlik ilişkisini kurmuş. Evet, daha önce de söylediğimiz üzere biz bu S ile kurulan ilgiyi of ile de kurabiliyoruz. Fakat o zaman ne oluyor? Evet, bir yer değiştirme oluyor. Sarıyla belirttiğim our solar system ifadesinin of'da sonraya geldiğini görüyoruz. Evet, bu the planets ifadesi ise evet başa geliyor. Dolayısıyla E, the planets of our solar system oluyor. Güneş sistemimizin gezegenleri oluyor. Türkçe tercümede herhangi bir değişiklik olmuyor. Evet, the planets demiştik. Şimdi o S'yi düşürelim. Bunu tekil yapalım. The planet of our solar system. Güneş sistemimizin gezegeni. Evet. The ifadesini kullandığımıza göre belli bir şunlardan birinden bahsediyoruz. İşte hangisinden bahsettiğimizi şu the'nın başına getireceğimiz sıfatla belirteceğiz. Bakalım hangi gezegenden bahsediyoruz? Evet. Evet, e, our solar system's planet diye de bu the planet of our solar system ifadesini belirtebiliyorduk. Burada da de, diğer değiştirme oluyor. Şu ifadeyi kullanmayı tercih edeceğim. Çünkü bu öğe e, tamlayanla tamın aynı sırada olması kolaylaştırıyor. Konuyu takip etmek bunda daha kolay oluyor. Evet, dolayısıyla şu S ile kurulmuş ifade ile devam edeceğim. Evet, small, küçük sıfatına est getirdiğimiz zaman, smallest dediğimiz zaman bu en küçük oluyor. Evet, ekleyelim. Our solar system's smallest planet. Güneş sistemimizin en küçük gezegeni. Hangi gezegen o? En küçük gezegen. Evet, bunu bu cümleyi tamamlayalım. Our solar system's smallest planet dedik. Şurada kalmıştık. Is nedir o? Mercury. Merkür'dür. Buradaki is Türkçe'de dır ekine denk geldi. Evet, is'den öncesi özne oldu. Özne bir isim tamlaması değil mi? Evet, isim tamlaması şu Our solar system's smallest planet, yani güneş sistemimizin en küçük gezegeni ifadesi topluca bir özne. Evet, bu şekilde özne, özneyi gördük. Is ile kurulmuş bir isim oldu. Evet, böylece şimdi burada görüyoruz resmini Merkür'ün, en küçük gezegenimiz. E, girişte şu resmi görmüştük. Burada şu kraterler belli olsun diye renklendirmeyi değiştirmişler. Merkür gezegenini daha yakından inceleyeceğiz ama önce Güneş sistemimizdeki öteki gezegenlere de bir bakalım. Onları da sıfatlarla bir belirtelim ve böylece devam edelim.